Merhaba anneler. Bugün sizinle şey yapacağız. Krebimizi koyduk. Beslenme hazırlayacağız burada. Namlı peynir sürdük ve güzel güzel katlıyoruz. Sonra şey, böyle bıçakla kesiyoruz. Sonra böyle güzel güzel koyuyoruz. Sonra kakao bisküvilerimizi koyuyoruz. İyice güzel. Sonra geliyoruz. Çikolatalı yumurtalarımızı koyuyoruz. Düzenli düzenli. Sonra elma dilimliyoruz önceden. Sonra kalpli desen yapıyoruz. Sonra o kalp deseni çıkarıp beslenmeye koyuyoruz. Sonra elmayı doğruyoruz ve koyuyoruz. Sonra kapatıyoruz. Ve bay bay. İnşallah çocuklarınızın günü iyi geçer. Ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Bye.